Alo?
Sevgili Oya'cığım, sana çok büyük bir müjdem var. Nişanlanıyorum Oya'cığım, nişanlanıyorum. Davetiyeni gönderdim. Almadın mı? Postada gecikmiş olabilir. Ben de bunu düşünerek telefon ediyorum zaten. Ah, öyle mesut, öyle sevinçliyim ki! Seninle artık akraba oluyoruz Oya'cığım. Ne güzel değil mi? Nişanlımın adını soruyorsun ama bil bakalım kim? Bilemedin mi? Öyleyse söyleyeyim. Bülent Hallaçzade. Senin amcanın oğlu, Bülent.
Bülent mi? Hayır, olamaz. Mutlaka benden şaka ediyorsun.
Hiç şaka olur mu Oya'cığım? Sadece güzel bir sürpriz bu. Hala inanamıyor musun? Öyleyse telefonu vereyim de Bülent'le kendin konuş.
Sen misin Oya? Ben Bülent. Şaka filan değil. Naciye doğruyu söyledi. Sana izah etmek istediğim şeyler var.
Fakat Bülent... Bana hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin.
Telefonda konuşan Bülent mi?
Özür dilemeye ihtiyacın yok Bülent. Dilediğin kızla evlenmek senin hakkındır. İkinizi de tebrik ederim. Nişanınıza mutlaka geleceğim.